Bir şey diyeceğim.
La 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 la. La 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 la.
Çok kötü müyüm şu an?
Yo bayağı iyisin.
Ekranda yazmıyor.
Güzelsin vallahi iyisin ha.
La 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 la.
Ekran süresi yazmıyor
On numara.
Ha.
ekranda.
on iki dakika çektim.
on kişi izleyecek, on kişiye güzel gözükmem lazım.
Harun tutuyor burada, ben başlattım artık.
Biraz kayabilirsin yani.
Yo, biz bitişik olmak istiyoruz.
Çok az, çok az kay, çok az.
Ben seviyorum Bahadır'ı. Niye kayacak?
Oğlum öyle de durmayın, çok az kay.
Hayır ya, dur ya.
<laughs> Çok.
Ben istiyorum ya.
Başlıyorum. Hazır mısın?
Buyurun giriş yapalım, evet.
Hazır mısın Berat?
Ben hazırım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. CineMance kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Berat ve Bahadır var. Bugün Berat'a özel Arrival bölümünü çekeceğiz. Berat'ın en sevdiği film olur kendisi.
Evet.
Berat'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Bahadır'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyiyiz.
İyiyiz Allah'a şükür.
Arrival'ı izledik bugün.
İzledik, inceledik. Güzel idi sanki mi?
Ben ben sevdim.
Sen ilk defa izlemiyorsun. Sen ilk defa izlemiyordun.
İlk defa izliyor gibi izledim ama işte. İki sene önce falan izledim ya.
Hı, güzeldi.
O yüzden böyle şey güzeldi.
Ben bir dört beş defa izledim. Biliyorsun sevdiğim filmleri ben çok izlerim. Berat'a izlettiğimde Berat bayağı hype'lanmıştı böyle. Kudurmuştu, çıldırmıştı. Ben hatırlıyorum tepkisini.
Ya zaten direkt en sevdiğim film oldu.
Ondan sonra en sevdiği film oldu. Filme girmeden önce ben hani filmin muhabbetini yapmadan önce filmin sonunu mu açıklasak acaba?
Olur, ben çünkü anlamadım.
Sen <laughs> o zaman sen, sen neyi anlamadın mesela?
Vallahi anlamadım.
Hani anlamadığın şeyleri açıklayabiliyorsan.
Yani soru üstünden gidelim direkt.
Aynen.
Ben neyi anlamadım? Ben şu, ilkten şöyle anladım. Ben size anladığımı söyleyeyim, siz düzeltin o zaman.
Tamam öyle yapalım.
Bu uzaylılar e, en başta bizim kadının şeyine e, yani aslında kadın en başta biliyordu şey geleceği, nasıl diyeyim. En başta söyledi zaten uzaylı. En baştan beri geleceği görüyordu kadın.
Uzaylılar gelmeden önce de.
Yani bir nevi öyle anladım sonradan.
Tamam. Sen ne anladın?
Bir nevi.
Yani uzaylılar gelmeden önce anladı diyemeyiz.
Ya çünkü sürekli bir şeye gidiyor ya, e, sürekli bir geleceği görmeye başlıyor.
Aynen öyle.
Ben ilk başta öyle düşünmedim. Sonra en sonunda buraya geldikten sonra falan da dedim her galiba öyle.
Hmm.
Ben şöyle anladım.
Tam anlamadım işte. Tam anlamadım ama.
Geleceği görmek değil de hani zaman kavramını direkt kaldırıp anlık bir saniyede bütün hayatını bilebiliyor.
Ya aynen.
Gibi. O senin dediğin hani geçmişi görme, hani bir gidip geliyor ya böyle kızı görüp falan vesaire oluyor.
Gibi. Hı hı.
Onlar dikkat et, yani bunlara gerçi dikkat etmemiş olabilirsin. Ben bildiğim için iyice dikkat ettim. Dili öğrendikten sonra görmeye başlıyor. Hani dil, dili çözmeye başladıktan sonra
He.
Yani direkt
Çünkü dilin zaman kavramı yok.
zaman kavramı kalkıyor. Aynen öyle.
aynen.
Okey, o dilin zaman kavramı yok ama.
Hatta daha tam çözmediği halde bile başlarda yavaş yavaş böyle bir anlık gidip gelme oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani kadın dili çözdüğü an kadın için bizim bildiğimiz zaman kavramı kalkıyor. Hani yuvarlak bir sisteme dönüyor artık onun için, anladın mı? Başlangıç son her şey aynı, biliyor. Ne olacağı belli. Ama şey de değil bu. İşte yarını bilip yarına göre davranma değil. Artık hani geçmiş ve gelecek yok onun için, anladın mı?
Anladım, okey. Tamam.
Çok zaman çok farklı bir şey oluyor onun için.
Zaman kavramı kalktı, dümdüz bir şey gibi, düzlem gibi.
Yuvarlak oluyor işte. Hani şey filmi terimiyle yuvarlak oluyor.
Ha mesela bak bizim bizim zamanımızda düzlem çizgi
Aynen.
Aynen, bizde çizgi pardon.
olarak hani baş ve son, onu dili öğrenmeye başladı. Hatta dil de zaten yuvarlak. Direkt zaman kavramı olmadan bir şekilde yuvarlak bir zaman
İstediği yere gidebiliyor zaman gibi.
Öyle oluyor aynen.
oluşuyor.
Sonra filmin şeyinde fark ediyor kendisi de. Birden zaman kavramı onun için kalkıyor.
İşte abisi şey görüyor, abimizi görüyor, Jeremy abimizi. Diyor ki hatta sarılıyor, diyor ki sana sarılmayı özlemişim diyor.
Hı hı, aynen.
Burada mesela Barış arkadaşımız sordu, dedi ki neden dedi bildiği yerde çocuk yapıyor mesela dedi. Hani çocuğunun öleceğini bilmiyor mu dedi.
Onu söylüyor galiba bir yerde.
Orada kendi de söylüyor. Çocuğuna o sarıldığı her an onun için çok özel olduğu için o çocuğu tekrardan da doğurup öldürmek istiyor gibi <laughs> bir şey herhalde, bilmiyorum.
Aynen.
Buna da abimiz kızıyor. Ian'dı değil mi filmdeki adı?
İyi.
Ian abimiz de kızıyor, diyor ki neden bari biliyordun, söylemedin, neden çocuk yaptın, ölecekti madem niye dünyaya getirdin diyor.
İyi.
Haklı bir isyan sanki bir tık.
Aynen.
Ama kadının kafasını da anlayamazsın yani şey.
O galiba şeyde filmin başında ve sonunda söylediği yerlerde de açıklıyor zaten onu.
Nasıl açıklıyor?
İlk filmin başında ve sonunda aynı şeyleri söylerken orada hani ne yaşayacağımı, ne olacağını bilsem bile her an yani yaşamak istiyorum, görmek istiyorum tarzı bir şeyler söylüyor.
Her anı tekrar yaşamak isterdin aynen. Yani burada bizim kafada bakınca haksız aslında Louis. Ama o kadın için artık zaman ya da hayat artık başka bir şey olduğu için onu anlamak biraz zorlaşıyor. Şey oluyor.
Okey.
Öyle. Genel filmle ilgili yorumlarınız nasıl? Sonunu açıkladık, şey açıkladık.
Ben şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şöyle bir şey var dünya üzerinde. İnsan görmediği şeyi bilemez.
Doğru.
Hani hayal edemez gibi. Uzaylıları hiç görmedik ve bu zamana kadar hep bir şekilde sunuldu bize. Nasıl oldu böyle yeşil, böyle
Yani kafa,
Hı.
büyük kafalı falan filan.
kafası büyük.
Bana o hem U F O'nun hem de uzaylının bildiğimizin çok aksine bir şekilde gösterilmesi aşırı hoşuma giden bir şeydi.
Aynen. Olabileceğini.
Aynen öyle. Şey detayı güzeldi bir de. Hani mürekkep tarzı bir şeyle anlaşıp mürekkep balığına benzemesi aynı zamanda az da olsa. O
Evet.
İnsanların kafasında oluşmuş o işte uzaylı şöyle gelir, böyle gelir, işte konuşur falan.
güzel bir detaydı. Hı.
Onların hepsini yıkmış ya, güzel.
Aynen ve uzaylıların mesela hiçbir hani uzaylı şey yok.
Aynen kesinlikle.
Uzaylıdan kastım şey yani saldırgan bir tarafı yok. Bildiğimiz uzaylı filmlerine çok benzemiyor. Geliyorlar, bir şey öğretiyorlar, gidiyorlar.
Aynen.
Öğretmesinin sebebi de o filmde de diyor hani onların da zaman kavramı olmadığı için diyorlar ki üç bin yıl sonra bize yardım edeceksiniz.
Ve mesajları da çok güzel uzaylıların yani. Aynen.
İnsani bir yardıma ihtiyacımız olacak. Bu yardımı da üç bin yıl sonra hani yardım anlaşmak için şimdiden gelip size dili öğrettik. Şimdi gidiyoruz oluyor. üç bin yıl sonra geleceklermiş gibi bir muhabbet.
Peki niye sizce on iki tane böyle geliyor da parça parça şifre?
on iki tane. Ben de onu soracaktım size. Neden on iki tane mesela?
Hmm, on iki, on iki bir
Onu ben açık anlayamadım, ayıkamadım. Hani neden mesela o yerleştiği yerlere biri Amerika'ya, biri Çin'e, biri işte oraya buraya. Hani her şey olması gerektiğine varır gibi muhabbet var ya hani böyle şey zaman filmlerinde.
Hı hı.
Öyle işin içinden çıkabilirsin ama biraz şey her şeyi açıklıyor film. Neden neyin yapıldığını açıklıyor böyle.
Hı.
Bunu anlamsız, çevirsiz bırakıyor, cevapsız bırakıyor.
Ben şöyle düşündüm. Şey, şimdi film bir yandan da politik şeye bağlanıyor ya.
Doğru, aynen.
Herhalde yönetmen şey demiş, on iki tane gelsin. Hani şey yapalım, politikaya bağlayalım bir nevi gibi olmuş aslında.
Ha sen şey olarak kaçışını anladım.
Çünkü tek bir yere gelse politika hani sadece Amerika'nın gibi oluyor aslında değil de hani ama işte Rusya nasıl ilgileniyor bununla, işte Çin nasıl ilgileniyor. Hepsinin şeyine bakıyor, inceliyor, şey yapıyor.
Yalnız doğru söylüyorsun gerçi. Sadece Amerika'dan gelse ya da sadece Çin'e gelse falan tek bir ülkede sıkıntı olabilir. Ama yine de şey diyor ondan sonra hani hani Ian orada gidip matematik şeylerle falan sıfır nokta sekiz üç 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 buluyor yani. on ikide biri buluyor ya.
Hı hı, aynen.
O ne mesela?
Hı hı. Ha ben orayı ben de anlamadım.
Sonradan diyor ki yani sonradan açıklıyorlar.
Onu ben de anlamadım.
Diyorlar ki on ikide biriz biz. Biz, biz birmişiz diyor.
Aynen yani bir tanesi hayır. O şifrenin bir tanesi bunda hep toplamamız gerekiyor gibi anladım ben.
Hayır, e, şöyle söyleyeyim.
Ben yanlış anlamış olabilirim.
E, en, en son bir şey filmin bir yerinde böyle büsbüyük bir sürü şey yapıyor ya.
Hı hı.
Mesaj gönderiyor ya böyle.
He he he.
Onları çözümlediğinde on ikide biri buluyorlar.
Tamam hatırladım.
Tam bu sadece kendilerine ait. Yani diyor ki biz on ikide biriz diyor. Yani çözüm bizde diyor.
Hı, aynen.
Ian'la e,
Diğerlerinden de çözüm alman gerekiyor gibi bir şey söylüyor. Ben öyle değil mi?
Öyle mi? Ben şey anladım benim orada hani biz özeliz, diğerlerindeki diğer ülkeler gibi değiliz.
Öyle mi?
Bizde çözüm bizde tarzı bir şey anlıyorlar. O da diyor ki yani orada da adam diyor ki ya tam tersi işte büyük ödül biziz belki.
Ben de bu tarz bir şey çıkardım orada. Ondan özel olduğunu.
Hani anladın mı? Belki en şeyi bizde kıracaklar.
Diğer ülkedeki ülkelerdekiler gibi değil miyiz? O diğer on bir tanesinden bahsediyor.
Hı hı.
Allah Allah.
Şey olabilir hani bu dil muhabbetini çözen sadece o iki insandan birisi ya.
Hı hı.
on ikide bir, o, diğerlerinde de aslında çözmeye çalışanlar vardır herhalde.
Doğru. Yani kadın çözdükten sonra, kilidi açtıktan sonra diğerleri şey yapıyor.
Ha, direkt işte bizim anladığımız gibi o, o kişinin direkt özel, zaten zaman kavramı olmadığı için uzaylılarda görebiliyorlar kimin ne olacağını.
Aynen ama bilmiyorum.
Ve uzaylılarda sadece o kadının çözdüğünü bildikleri için on ikide bir olduklarını söylemiş olabilir mi?
Doğru aslında da yani şey, sadece şey burada hani işte on iki sayısı niye falan bunlar biraz yani film çünkü şey oluyor.
Evet onlar.
Film başlarken de yani gerçekten bir uzaylı dünyaya gelse nasıl olur diye politikasını. Hani ben mesela şeyi çok şaşırmıştım filmi izlerken.
Aynen tabii ki de.
E şimdi izliyorsun uzaylı filmlerini, ya savaş oluyor, kapışma oluyor, işte uzaylılar arası anlaşma oluyor, bir şeyler oluyor. İlk defa dil işin içine girdi ya, sözel bir şey girdi ya, ben mesela çok şaşırmıştım hani.
Aynen.
Gerçekten yarın dünya uzaylı uzaylılar gelse harbiden
Ya biraz da gerçekçi bir film aynen. Ya şu anda gelse hani ve ne yapacaksın? Ne, ne olurdu onun şeyi.
nasıl anlaşacaksın? Mecbur dil kullanacaksın değil mi? Benim çok hoşuma gitmişti o.
Aynen.
Böyle ayağa yere basan bir şey konu, e, hikayeyle ilerliyor.
Süreç de çok güzel zaten.
Materyalle ilerliyor ama sonra gelip işte on ikide biri açıklamıyor. Ne oluyor falan gibi gibi gibi.
Belki biz anlamamışız.
Mesela şey de biraz bana şey anlamsız geldi. Hani Louise'le beraber Ian da dili çözüyor ama hiç onda tıkır yok yani.
Hmm.
Ian'da mı çözüyor dili?
E beraber çözüyorlar yani. Tamam hadi kadın dilci. Bir tık daha öndedir de. Hani yan yanalar be sanki. Aynı şekilde diğer insanlar öğren...
Ama Ian direkt dili anlamıyor gibi sanki. Hani bak
Ian'a ben, bana da öyle geldi. Ian'ı bir tık şey olarak kullanıyor.
hani, e, nasıl diyeyim?
Maşa.
<laughs> Ya maşa gibi değil de. Hani kadın direkt dil üstüne odaklanmış bir şekilde ilerliyor.
Evet.
Ian da zaten fizik üstüne profesör, bilimci herhangi bir şeyse.
Ama aynen.
O da zaten sayı kısmını bulan insan. Hani o sadece bulunan dilin
Doğru ama
Aynen.
makine tarafından çıkarılan kelimelerine bakıyor.
sadece şunu demek istiyorum. İlk dili çözüyorlar böyle işte selamünaleyküm aleykümselam falan muhabbeti oluyor. İşte Louise, Ian falan. Onun akabinde Louise mesela bir anı görüyor hemen. Daha ilk çözüyor ya böyle. Aa, adım
Hı hı.
Hmm, okey.
adı oluyor. Hemen bir, bir anı görüyor. Hani dili çözmeye başlarken böyle. Mesela Ian görmüyor orada bir anı. Mesela hani eş gittikleri bir yerde böyle bir şey var.
Hı.
Ian hiçbir şey görmüyor.
E şimdi mesela ben filmi anlamadığım için orada çok şey yapmadım, takılmamışım.
Şey olarak. Anladık. Hmm.
Şimdi şimdi de anlamsız geldi sana.
Bu, bu şeylerde bir yerde bahsediyorlar. Ee, Louise'in böyle hani canavarı odasında gördüğü bir sahne var. Hatırladınız mı? Birden dönüyor böyle.
Hı hı.
O sahne zaten Ian açıklıyor hani dilin köye, ülkeden yani dilden dile farklılık, beyinde farklılık yarattığını, şey olduğunu.
İşte yani düşünce yapını değiştirdiğini falan filan söylüyor.
Düşünce yapımı aynen o şekilde. Orada mesela şey de diyor aynen. Yine Ian orada başka bir sahnede şey açıklıyor aynı şekilde. Dilin zaman, bazı dillerin zamanının olmadığından falan da bahsediyor. Aslında ufak ufak in, in, işliyor şeyi.
İnce ince aynen.
Ama direkt en büyük triyi ben bunu sinemada izlediğimde direkt orada yakalamıştım. Ee, kızı annesinden bir kelime istiyor. Diyor ki iki tarafında kazandığı bir bilimsel bir terim diyor.
Hmm.
Bilimselse git babana sor diyor. Ben orada bir, bir saniye dedim, bir saniye orada dur.
Ha, ben, ben de o ben de orada yakaladım.
Ben orada bir yakaladım böyle düşün et falan fistan.
Ha, ben orada
Oradaki şeyler de güzel aynı şekilde o sahnede. Orada bilmiyor, kızı sorudan bilmiyor. Geçmişte öğreniyor. Sonra hemen gelecekte kızına söylüyor.
Evet.
Onu fark ettiniz mi?
Evet.
Aynısını Çin hükümdarına da yapıyor mesela. Çin başkanına da yapıyor.
Ha aynen orada öğreniyor bir daha söylüyor.
Çin, Çin neydi?
Doğru doğru hatırladım aynen. General.
Generaline. Çin generali diyor ki beni aradın diyor. Ben diyor ki sizin numaranızı bilmiyorum diyor. Geçmişe gidiyor.
Numarayı veren.
Diyor, orada gelecekten numarayı öğreniyor. Geçmişteki Louis arıyor.
Hmm, anladım.
Ondan sonra gelecekteki öğrendiğini tekrar geçmişe öğreniyor gibi.
Aslında bir nevi bu kadın dil sayesinde zamanda şey yapabiliyor değil mi böyle? Kayabiliyor diyeyim en azından.
Kayabiliyor aynen. Uçuyor kaçıyor.
Şöyle bir detay var. Ee, win-win diyor ya hani win-win gibi bir kelime soruyor.
Yes. Aynen. Sıfır toplamlı kazanmak mıydı?
O uz hem mesela uzaylının da gelip dediği şey hani ileride insanların yardımına ihtiyacımız olacak.
Yani böyle bir şey. Aynen.
Aslında orada da bir win-win durum var. Bize dil öğretirken zamanı
Aynen orada aynen.
Hmm. Aynen öyle.
şey öğretiyorlar ve onların da bir yardıma ihtiyacı var.
Orada, orada da karşılıklı.
Doğru söylüyorsun aynen. Peki sizce nasıl bir yardım?
Hmm.
Biraz daha hayal gücümüzü kullanalım.
Yani bir insan yardımı, özellikle bir insan yardımı.
Şimdi öyle de bir toplum hani gel
Harbi yani zamanı halletmiş bir
Aslında bizim de gelişmemiz için
ki üç bin yıl sonrası biz hani daha iki bin yıl gelmişiz anca buraya.
insan.
üç bin yıl, beş bin, uh, beş binlerde yani harbiden.
bunlar kaçıncı yıldır da o var.
Ve mes
Şöyle bir şey olabilir. Hani insanın hayal gücünün daha yüksek olduğunu farz edelim. Hani zamanı da ortadan kaldıran bir insan demek ki bir uzaylıdan daha üstün, üç bin yıl sonra daha üstün bir duruma gelebilir.
daha daha daha. Yani bir de hani adamlara bakınca tamam adamların hani zamanı yok ama hani çok da bir şey yapamıyorlar gibi geminin içinde böyle mal mal takılıyor.
Hem mesela
<laughs> Elleri yok, bir şeyleri yok hani.
Hı. Ahlak yok ahlak.
Ahlak yok bir kere kardeşim. Hani bilmiyorum, o yüzden de belki insanı maymun niyetine kullanıp işçi niyetine, o da olur.
o da olabilir.
Olabilir.
Biraz da faşist düşünelim böyle.
Yardım, yani yardımdan kastım ne belli değil.
Maş olacağız ileride.
Maş alacağız. Salaklar şimdi iyi davranalım falan.
Ben şeyi soracağım. Bu görüşme odası var ya uzaylılarla böyle bir oda gibi bir yer.
Doğrudur.
Orada kuş vardı. O kuşun anlamı ne? Ne?
Kuşun e, o yani açıklamıyor ama ben absürt bulmadım yani şey bulmadım.
Olayı ne? Yok hani okey bulma, bulmazsın çok da üzerine odak, odaklanmıyor da.
Şeyden dolayı yani bilimsel bilimsel deneyler ya da bilimsel olaylarda böyle hani kuş, fare vesaire bunları getiriyorlar ya, tepkisine bakıyorlar aynı şekilde hani o hayvan oradaki durumuna bakıyorlar. Bir ekstra bir durum oluyor mu? Hani insanda mesela bir sıkıntı gözükmüyor orada atmosfer olarak işte radyasyon olarak vesaire gözükmüyor ama bir kuşta mesela nasıl ya da bir farede nasıl?
Hmm. Ya okey aynen olabilir.
Ya da işte o canlının, uzaylının insana tepkisiyle kuşa tepkisi aynı mı vesaire. Bunlar için koyuyorlar genelde.
Anladım.
Ama mesela o kuş dediğin aklıma geldi. Kuş ve uzaylı, yani kuş çizim yapıyor ya kızı mesela. O kuş çiziminin olayı ne?
Nerede yapıyor kuş çizimi?
Kızı yapıyor ya böyle annesi babasını gösteriyor ya.
Ha ha tamam aynen.
Sonra mesela uzaylı, hamurdan uzaylı yapıyor.
Babası annesi.
O uzaylıyı yapıyor. Mesela bunlar nasıl oldu?
Hmm.
Ben çünkü ilk izlediğimde şey sandım hani çocuk çocuğu şeyin bileşimi sandım hani Ian'la Louis sürekli orada takılıyor ya. Orada sürekli takılıp sonra da evlendikleri için ortak bir çocuk oluyor. Yani uzaylı bu üçü, <laughs> üçünün ortak bir çalışması gibi bir şey sanıyordum ben ilk başta ama şimdi izledim öyle bir şey de yok. Orada bir mesaj vermeye çalışmış. Yoksa öyle bir trik yapmış. Yani ufak bir süsleme mi yapmış yönetmen?
Kanka bana sorma ben tam anlamadım zaten filmi. Anlamamıştım. Hala oraları mesela şu an yavaş yavaş tutmaya çalışıyorum.
Hmm. Ya film bu arada şey dedi yani tekte bu kadar bizim kadar anlayacak kadar değil.
Odaklanamadım bugün.
Biz üzerine biz konuştuk ettik Barış'ta. Şey Barış'ta <laughs> Berat'ta bir de Barış Özcan'ın bir videosu var.
Ha oradan oradan da.
Bunu aşağıya link olarak bırakırım, izlersiniz. Güzel video. O çok güzel çıkıyor mesela. Görmeniz çok detay var orada. Daha da hani üstüne koymuş. İşte filmde mesela bir ovallik var yine. Hani filmin başında annesi hastane koridorunda yürüyor ya mesela.
Hı hı.
Hastane koridoru oval mesela, yuvarlak yani böyle.
Bu çok güzel bir detay bu.
Şöyle hani başlangıca geri dönüyor gibi bir imaj var aynı şekilde.
Ha okey.
O uzaylı hamur muhabbetine gelirsek de bence hani o sahnelerde çocuk çocuk kızla olan sahnelerde hep Şey yani filmin boyunca biz ikinci, üçüncü defa izlediğimiz için çok şey yapamıyoruz ama hep geçmiş olarak aslında insanların gözüne geliyor ilk izlediğin zaman.
Hı hı. Hı.
En sonunda da o kuşu ve e, o hamurdan yapılan uzaylıyı aslında geçmiş değil, ileri tarihten, yani gelecek demeyelim.
Al sana gelecek diye.
Yani zaman olmadığı için gelecek demeyelim ama ileri tarihten bir şey olduğunu an- anlatmak için, kanıt için koyulmuş şeyler olabilir.
Hı. Olabilir aynen. Çünkü böyle ilk an, anlamayan bir izleyici için böyle çok şey geliyor. Aa kuş, aa kuş, aa hamur falan oluyor ama sonra anlayınca yer, yerine oturunca biraz anlamsız kalıyor açıkçası.
Ha,
Şimdi ben tam hala tam anlayamadım, sorayım.
Tabii.
Şimdi başına dönme muhabbeti ne mesela tam olarak? Nasıl başına dönüyor, ne oluyor? Kafamda otursun her şey.
Film hani spiral mi deniyordu bu yuvarlak şey?
Oval.
spiral olabilir, yuvarlak.
<laughs> Değildi lan, spiral böyle içine giren miydi?
Oval mi o?
Spiral yani yuvarlak taş, ya, yuvarlak direkt yuvarlak değil.
İçine giren. Yuvarlak diyelim. Yuvarlak var ya hani, yani başlangıç bu Dark'ta da geçiyor işte başlangıç, her başlangıç sondur, sonda her, her sonda bir başlangıçtır muhabbet var ya.
Okey.
Hani hepsi birbirine bağlanıyor olayların.
Tamam. Döngü.
Gibi aynı.
Döngü.
Döngü.
Hani filmin sonu, yani hikayenin sonu kızın ölmesi, tamam mı?
Aslında başı.
Hani kızının ölmesi.
Tamam.
Ama aynı şekilde hikayenin başlangıcı oluyor. Çünkü son, hani sonla başlangıç aynı ya.
Ne oluyor anladım ama.
Mesela kı- kızı annesine ismini anlatıyor ya, niye ismim Hannah diye soruyor.
Hı hı.
İsminin işte belli te- teknik bir tane te- terim söylüyor.
İşte aynen. Palindrom öyle bir şeydi.
Diyor ki baştan sondan aynı diyor.
Aynen.
Hani film filmde de kadın şey diyor. İşte geldikleri gün gittikleri gün gibi bir şey söylüyor. Yani mesela ismi gibi H ile başlıyor, H ile bitiyor ya.
Aynen.
Hı hı.
Ya o şekilde yani filmin son
Geldikleri gün aslında gittikleri gün mü?
Anladım.
Öyle bir şey ne diyordu?
filmin sonu H ile başlıyor, filmin sonu H ile bitiyor yani.
Hı, aynen.
Arası da isim yapıyor.
Yaşananlar.
Yaşananları gösteriyor aynen.
Okey tamam.
Biraz hani bu şey ya, anlatınca aa o öyleymiş de olmayacak bir şey, ben de anladım seni biraz. İzleme, iz, bir daha izlenmesi lazım. O konuların bakması lazım.
Ben nasıl çok kafa yorulmayacak bir film olarak düşündüm bu filmi.
Çok yakalanamıyor zaten.
Hatırlamadığım için çoğunluğunu.
Nasıl?
Hani zaman kavramı bizde insanlara gerçekten oturmuş bir şey olduğu için filmin o zaman şeyi çok yakalanamıyor.
Bu aynen kolay kolay oturmuyor.
Yani çok kolay olmuyor yakalamak.
Doğru. Şey konusunda sana da hak veriyorum. Film zaten hani bir mindfuck ya da üzerine bilimsel konuşacak bir şey olarak başlamıyor ilk başta. Hani kendi kendi neyinde kavrulur denir sana.
Kendi yağında kavruluyor.
Hani bana bana o, o, o yerleri böyle vurgulayarak vermedi, vermedi gibime geliyor.
Kendi yanında kavruluyor. İşte film böyle şey kendi havasında gidiyor. İşte realist gidiyor. Bayağı realist gidiyor. İşte bir uzaylı gelse falan.
Ya güzel gidiyor. Hoşuma gitti o tarzı.
Ulan oradan bir alıyor zaman yok. İşte bu geçmişteymiş falan.
Ama mesela
Bir an şaşırıyorsun. Allak bullak oluyorsun gerçekten doğru.
ya Interstellar'da mesela atıyorum. Örneğin kıyaslama yapmayacağım da şey olarak kıyaslama yapacağım.
Kıyaslayamazsın zaten.
Hı.
Yapımcı. Şey işte e, bu Interstellar mesela önemli yerlerini vurguluyor. Diyor ki buralarda bir şeyler oluyor. Hani işte çak muhabbeti falan filan gibi. Bunda böyle bu sanki hani çok böyle şey geçiyormuş gibi. Normal diğer olaylar geçiyormuş gibi. Anlamamız gereken yerleri.
Aynen aynen. Burada işte biraz anlatım tarzının değişik.
Ya da ben belki ne bileyim odaklanamamışımdır. Olabilir.
Anlatım tarzının değişikliği var. Çünkü şu biraz asıl işin kaşarlığı yani. Kadının sürekli hani sana ilk başta çocuğun öldüğünü gösteriyor. Film öyle başlıyor.
Hı hı.
Sonra kadın sürekli çocuğunu görüyor. E sen bunu işe görmüyorsun ki. Yanlış anlamıyorsun ki sen bunu.
Yani mesela geçmişten olarak görüyorsun sen e, hatırlıyor diyorsun.
Yani diyorsun ki ya böyle çocuğunu hatırlıyor. Ama sonra birden bir diyor bu çocuk kim? Bir saniye oluyorsun bir saniye dur.
Okey.
Orada bir kafan karışıyor. Ulan ne oldu lan? Hani sen filmin yüzde sekseninde söylüyor bu arada bunu. Sen yüzde sekseninde hiçbir şey araştırmamışsın ki. Hiçbir şey aramamışsın ki.
Aynen.
Birden diyorsun ki ulan ne oldu? Bir yandan dön başa.
Birden dönüyor böyle muhabbete aynen.
O yüzden seni, sana hak veriyorum yani biraz şey değil.
Ya şimdi yine yine Interstellar'a döneceğim mesela.
Anlayacak... A- Hı, tamam.
Ya Interstellar'ın başında da işte şey oluyor. Kız işte odadan bir şeyler görüyor falan filan, işte o koordinata göre gidiyorlar. Oraya bir daha döndürebiliyor seni.
Tabii aynen.
Orada da bir döngü, yani Interstellar'da bir döngü var ya. O döngüyü çok rahat böyle yakalıyorsun.
Hı hı. Aynen aynen.
Bunda o döngüde böyle şey oldum hani. Sokamadı beni sanki o döngüye.
Aynen aynen. Çünkü hani dediğim gibi sana çok şey yapmıyor.
Bilmiyorum öylesi.
Bir dö- e, belli etmiyor yani. Anlaması zor bir film değil ama anlaman gerekeceğini anlayacağım bir film değil. Anlatabildim mi?
Ha, okey, okey tamam anladım anladım.
O yüzden seni haklı buldum.
Demek istediğini. Ya ben bitti şey oldum böyle. Dedim herhalde ben böyle anladım. Doğrudur herhalde dedim.
Ya genel olarak ama hani filme filmin hani modunu şeyine göre ha, havasını senden nasıl yarattı?
Çok da üzerine yürümedim.
Eksi mi artı mı oldu bu olay?
Ha güzeldi film, çok güzeldi. Şey yani o şey muhabbeti dedik ya işte bir uzaylı gelse işte şeyler nasıl olurdu, stepler işte.
Tasarımlar falan da bu arada bayağı iyi.
Tasarımları da çok iyi. Işık, ışıkları falan da çok iyi.
Renkli filmin filmin renkleri de çok gri bir hava var ya, sen gri de seviyorsun mesela.
Bayağı çok güzel filmin renkleri aynen.
Çok güzel.
Çok güzel böyle şey işte hani bir uzaylı gelse dünyaya, bir araç işte uzaylı aracı. Nasıl giderdi şeyler işte adımlar nasıl olurdu işte nasıl iletişim kurmaya çalıştı falan, bunlar çok hoş güzeldi.
Hmm, aynen. Yani aynen. Başka
Şey de mesela hoşuma gitti, bu uzaylılarla konuştukları mekan var ya işte oda gibi bir yer.
ya
Orasının da böyle hani algılayamadığın böyle çözemediğin bir havası, atmosferi var böyle. O da seni böyle şey yapıyor.
yer çekim falan da farklı.
Ulan bu uzaylılar ne hani nasıl bir oda yapmışlar falan da seni böyle bir garip yapıyor, anladın mı? İçine sokuyor orası.
Hmm, genel olarak uzaylı yorumu bayağı iyiydi. Yani hiç bilmiyorum kusurlu bir tarafı var mıydı?
Evet iyi iyi.
Hiç alışagelmiş bir şey değildi.
Çok güzel bir bakış açısından bakmış ya aynen.
O güzeldi.
Hoş bir bilim kurgu filmi.
Ee, filmin sesleri, müzikleri muazzam bence.
Evet bu arada. Oscar
Hele
Kesinlikle.
almış zaten.
Kesinlikle.
Oscar'ı var aynen.
Ses konusunda.
Sadece bu yerden. Ben mesela bu Oscar alamadı diye çok üzülmüştüm bu film. Çok hype'lanmıştım o sene bu filme. Moonlight almıştı. Ben o zamanki e, biraz daha tabii genç olmanın da az film izleme şeyle bir mindfuck gördüm kuduruyorsun.
Hı.
Oo abi mindfuck işte Oscar alsın, Oscar alsın. Oscar alacak bir film mi diye sorayım size. Ben o zaman böyle çok istiyordum. Şu an vermem.
Yani ben en sevdiğim film olmasına rağmen ben de
Ne aldı? Moonlight mı almıştı?
Moonlight almıştı.
<clears throat> Moonlight alacak bir filmdi o zaman ya.
düşünmem ya Oscar alacak bir film olduğunu.
Düşünmezsin.
Hı, aynen.
En sevdiğim film olmasına rağmen. Çünkü benim en sevdiğim film olmasının nedeni dil konusunda ilerlemesi. Hani bilim kurgu olsa bile dil konusunda ilerlemesi.
Aynen.
Dil bayağı güzel bir şey benim için. Ve bu konuda ilerleyince en sevdiğim film oldu zaten.
Aynen.
Ama kesinlikle düşündüğün zaman yani şu dem şu dönemde bir Oscar alacak film diyemem.
Oscar alsın aman aman.
Ya bir de Moonlight tam Oscar'ın mentalitesi hani tam şey Moonlight'a uy- uyuyor zaten.
Doğru yani. Ona uygun.
Şeyleriyle çekimi işte.
Doğru.
Konusu monusu. O yüzden Arrival alamaz.
Ee, filmin şeyleri benim çok hoşuma gitti. Bunu üç üç ya da dört yerde yapıyor. Anlamın hani böyle bilim kurgu filmlerinde özellikle izleyicinin anlaması için böyle örneklendirirler ya. Bu verdiği örnekler benim çok hoşuma gitti ya.
Anladım.
Çünkü gerçekten onları vermesi hiçbir şey anlamayacaktım. Verdikleri örnekleri tam anladım. İşte kanguru örneğini veriyor.
Kanguru aynen. Kanguru örneğini ben çaktım.
Ee, aynı şekilde e, tahta yazıyor ya, what's your purpose yazıyor. Onu çok güzel açıklıyor.
Hı hı. Ha.
Bunlar benim çok hoşuma gitti. Kanguru hikayesi yalanmış gerçi de. Yine de çok güzel
Kendi diyor zaten.
Değil mi?
örnekti.
Ama gerçekte de galiba Barış Hoca'nın videosunda öyle bir şey var hani Çin'in bilmem ne dağında yaşayan insanlar düne gelecek, yarına geçmiş olarak kullanıyorlar kelimeleri.
Ha aynen doğru. Dün, dün diyorlar. Öyle bir aşağılıkları var.
Hani
Onlar, onlar benim çok hoşuma gitti. Başka bir örnek daha vardı böyle.
Hani what is your purpose on earth mi diyordu, bir şey diyordu.
Ha Earth vardı bir de aynen. Orada işte
Orada çok güzel şey yaptı böyle hani dilin işleyiş tarzını falan filan onları nasıl anlatabileceğimizi.
hani bu zaten uzaylı değil hani normal Bir şey olarak başka bilmediğin bir dili bile anlatırken nasıl ilerlemen gerektiğini açıklıyor aslında hani.
Biz de çaktık muhabbeti. Aynen. Orada işte böyle ilk önce isimlerini gösteriyorlar. İşte Ian, sonra işte Ian Waltz <laughs> diye böyle.
Mal yürüyor, şeyde yürüyor yanında, uzaylı da yürüyor öyle karşısında. Onlar falan güzeldi.
O çok güzeldi. Hoşuma gitti benim.
Ben bir şeye çok takıldım. Onu da yemedim. Asker ilk Louis'in yanına gidip uzaylının sesini şey yapıyor, dinletiyor.
Doğru.
Ve direkt anlamasını bekliyor. Farsça'da mı ne anlamıştın? Farsça mıydı? Farsça'da mı ne anlamıştın diyor galiba.
Şimdi şşş, ne oldu lan, ne gün?
Çok <laughs>
Sen böyle devam et.
Yani Farsça'da anlamıştın diyor ve hani uzaylının sesinden bir kelime çıkaramadı diye sinirlenip diğerine gideceğim diyor.
Yazıklar olsun.
Hani bu çok basit geldi bana.
Yazıklar olsun. Ben sana şöyle açıklayayım mı? Şöyle açıklayayım mı? Bir kere asker mantığı denen bir şey var. Dümdüzdür. Tamam mı? Bu geri zekalı. Kadın orada şey diyor. Diyor ki e, ses cihazından ben şey, tercüme yapamam diyor. Adam düz mantıkla diyor ki e, Farsçayı dümdüz çevirdim diyor.
Hiç çok şey yani.
Ulan diyor sığır diyor. Bildiğim bir dil oldu diyor. Çevirdim diyor, tamam mı?
Heh.
Ondan sonra bir dakika adamın şey var. Bu sivili olaya dahil etmek istemiyor sivil insanları. Ondan dolayı diyor ki ha, tamam diyor. Başka hani kadın çünkü ben gelmek istiyorum diyor. Hani gidip görmem lazım diyor. Tamam diyor. Ben diyor öbürüne gidiyorum diyor. Öbürü istemez diyor. Diyor ki ona sor bakayım diyor. Onu biliyor mu diyor. O salak bilmez diyor.
Ha, orası güzel. Yani sırf bunu yapmak için yapmışlar gibi de durmuş sanki.
Ya biraz şey ya orada karakterin bir iki daha bir şey söylemesi lazım açıkçası. İşte seni oraya götüremem. İşte sivil sokmak istemiyorum vesaire.
Ha mesela.
Hmm.
İşte biraz daha detaylı olabilir. Çok düz, yüzeysel bakınca aynen haklısın ama asker mantığı falan işin içine giriyor. E İşte sivil katmamak falan bunlar olunca.
Oralar çok basit ilerliyor zaten şey <clears throat> şey kısmı diyorsunuz değil mi? Bu işte kadının bir anda uzaylıların yanına gidip falan filan demiyorsunuz da orası da öyle.
Ya işte aynen.
Ben çok dinleyemedim. İşte hani kadın bir anda uzaylıların oraya gidiyor. Aa tamam bırakın gitsin. İşte o tamam hadi konuşsun oluyor böyle. Oraya hatırlıyor Ne?
Kadın o yüzden geliyor oğlum zaten. Kadın o yüzden geliyor zaten.
Hayır onu demiyorum. Kadın böyle bazen kaçak gidiyor falan filan böyle işte şey yapıyor oraya buraya gidiyor ya hani bir şeylerin
Hmm.
Ha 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 aynen aynen.
böyle bir şeylerin böyle aynen
Mesela sonlarına doğru tek başına gidiyor falan.
Askeri bir yerde aynen biraz
çaktırmadan bir şeylerin olması çok basit ilerliyor.
işte şey Ian bir yerde kaçıyor komutandan gidiyor. Ta şeyin orada oturuyor. Manita yürüyor.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Ha, kısa yürüyor.
Kıza yürüyor falan. Oralar aynen. Kolay kaçıyorlar.
Çekmiş manitayı köşeye.
Mesela şey diyecektim bak.
Kısa
Ha genel olarak şey diyecektim.
Doğada çok iyi.
Susar mısın? Ee, genel olarak filmin e, uzaylı kısmına gelene kadar gerçekten çok yavaş ilerliyor. Ağır ağır seni moda sokmak için. Ondan sonra birden hızlanıyor. O bana biraz dengesiz geldi mesela. Çok az da olsa.
Uzaylı uzaylılarla konuşma yerinden bahsediyor.
Özellikle mesela ya aga ilk uzaylı yerine girene kadar canım çıktı.
Ha evet oralar sıkıcıydı.
Adı hadi gir, hadi gir, hadi gir. En son girdi sonra çıktılar birden.
Sıkıcıydı orası doğru katılıyorum.
Ya orası bir tık ya.
Ha, biraz öyle orası evet.
Hani sonra birden yok oldu falan.
Hype'ladı hype'ladı bir anda bitirdi.
Yani birden şeye geçtiler. Çıkmışlar meğersem falan. O, o biraz kusuruydu bence. Yani genel olarak yorumlarım benim bu kadar.
Hı, aynen. Ben mesela film beğendim de etkilenmedim desem şeydir hani benim bu filmden.
Anladım. Yani bence de. Bir, yani bir iki yani üzerine düşünülmeyince üzerine düşünsen biraz daha sadece şey çıkar.
Etkilendiğim bir film değil. Anlamadığım için de olabilir.
Felsefik bir iki yorum katarsın.
Aynen.
O kadar yani.
Ama çok boş bir film değil hani şimdi ben etkilenmedim diye.
Altı bence bayağı dolu bir film.
Bayağı dolu bir film. Güzel film.
Hikaye olarak belki ekstra ekleyememişler ama şey olarak materyal olarak çok dolu. Hikaye olarak çok bir şey katmamışsın.
Aynen.
Hani izleyiciye bir şey katmıyor.
Sanki böyle bir şeyler daha anlatabilirdi hissiyatı bende bırakıyor.
Sanki değil mi? O acayip o kadar uğraşmışsın etmişsin.
Aynen.
Belki de o doluluktan hikayeyi aktaramamışlar. Bunu bilemeyiz onu.
Okey olabilir aynen.
Allah. Sen ne gülüyorsun oğlum ya?
<laughs> Sana ne?
Şarjı azaldı bayağı bu arada, haberin
Allah büyük yarabbim.
Dur bekle.
olsun.
Kim?
Neyse tamam hadi, hadi, hadi kapatalım.
Bitti bitecek yani.
Böyle benim yorumlarım bu kadar. Siz son bir şeyler eklemek isterseniz. Genel puanlarınızı alayım o zaman.
Ben çok bir şey eklemem. Puanınızı söyleyin.
Ben düşüneyim.
Sen söyle oğlum, ben sordum. Ben sordum oğlum. <laughs> Benden mi çalacaksın?
Tamam, ben, ben benim en sevdiğim film zaten.
Berat mesajı ver.
Hani kusurları olsa da gerçekten konusu ve realistliği hoşuma giden ve evladım gibi gördüğüm için on puanı veririm yani.
Evladın gibi olduğu için on puan verdi. on üzerinden. Sen iddialı.
on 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 on. Ben düşünüyorum. Ben yedi buçuk vereyim ya.
Sen yedi buçuk verdin. Ben on üzerinden sekiz veririm.
sekiz verirsin.
Aynen.
Ben böyle anlamamamdan, kendime sinirimden kırdım, anladın mı? Hani.
<laughs> Filme kızıyor böyle. Öyle evet. E, genel olarak yorumlarınız bu şekildeydi filmle ilgili. Eğer siz de yorumlamamızı istediğiniz film olursa yorum bölümüne bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.